Bu akü, iki tane akü var. Kaçlık? otuz amper. otuz amperlik akümüz, iki tane otuz amper. altı milimlik kabloyla aküye giriyor. Artı eksi var. Alttaki artı eksiden şöyle gösterelim. Sürücü. Output on üç amper çıkışlı. Daha sonra buradan güneş panelinden buraya geliyor. Yukarıdan yukarıdan güneş panelinden kablo geliyor. Buraya giriyor artı eksi olarak. Daha sonra büyük kırmızı artı ve siyah artı eksilerden aküye gidiyor. Buradan aküye gittikten sonra daha sonra buradan çıkış yapılıyor dairelere. Burada e, mavi ve sarı yeşil kablo kullanılmış. Mavi nötr, sarı yeşil faz. Yani alternatif akım olduğu için bu sarı yeşilin ve mavinin yerinin çok da önemi yok gibi mi? Bakalım bir. A C yazıyor. Evet, alternatif akım çıkışımız alternatif akım. Yani bu galiba yirmi dört voltu iki yüz yirmiye çeviriyor bu sürücü. yirmi dört voltu iki yüz yirmiye çeviriyor gibime geldi. Buradan dört milimlik kablolarla, antigron kabloyla, N Y antigron kabloyla kablomuz böyle geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Dairemize giriyor. Buradan dairemize sigorta B on altı, B on altı, B on altı, iki, dört, altı tane sigortamız var. altı tane sigortamız dairemize bağlanıyor. Buradan da yine lambalar var. Buzdolabı çalışıyor. Buzdolabı çalışıyor ve lambalar çalışıyor. Evin ihtiyaçlarını görüyor. bir artı birin ihtiyaçlarını görüyor.